Böyle şarkılar varmış. Ee, beni engelleyen abiyle başlayalım o zaman. Çakal'la.
Ee, beni kulübe çağırdı.
Efendim?
Beni kulübe çağırdı da iki saat yol gidemedim.
Tamam, dinle, Esep Baba'yı da diyeceğim. Tamam. Ee, kütük nereydi hocam?
Che mi cade addosso, ogni goccia sa di ciò che ho perso. Resto ferma sotto questo piano che nessuno chiama per
Bir taraf et diyor pes, bir taraf olmuyor teslim. Bir tarafım yap dinlen diyor, bir tarafım acil çıkman lazım. Bir taraf dök diyor ter, bir taraf ölme yeter. Bir tarafım git konuş diyor, bir tarafım artık susmam lazım. Wow, hisler lazım, hissetmiyorum hikmet lazım. Gerçek gülüşler lazım, hepsi numaradan hikmet lazım. Sizlere rehber lazım, ben ölürsem diye rehber lazım. Yapay zeka like yapay zeka gibi hepsini baştan eğitmem lazım. Wow, bilmem lazım, kime güvendiğimi bilmem lazım. Ertesi günler peş peşe tekrar dağıtana kadar dağılmam lazım. Sonumuza pis böyleyken pis, teleportun very nice hatuna kiss. Yolumuza risk anlamlı kasis, talep arttıkça kafam hayli matiz. Üzerime riz oldukça kriz, kırk yıllık manitan yapar valiz. Ortam alis taşır hayatı riski, yakışır elimize buzlu bir viski. Agalarım yanımda sanki Bruce Lee, mikrofon elimde like a ballistic. Hepsine göre biraz hayalperestim, basıyorum fazlası alıyorum misli. Piyasada Messi market Ronaldo, sağlam disiplin sanki komando. Para değil oğlum derdimiz prestij, her konser sonu elde. Bir taraf et diyor pes, bir taraf olmuyor teslim. Bir tarafım yap dinlen diyor, bir tarafım acil çıkman lazım. Bir taraf dök diyor ter, bir taraf ölme yeter. Bir tarafım git konuş diyor, bir tarafım artık susmam lazım. Bir taraf et diyor pes, bir taraf olmuyor teslim.
Evet.
Bir tarafım yap dinlen diyor, bir tarafım acil çıkman lazım. Bir taraf dök diyor ter, ter, bir taraf ölme yeter. Bir tarafım git konuş diyor, bir tarafım artık.
Arkadaşlar bu tarza ne denir mesela? Çakal'ın bu yaptığı tarza. Kadir Fırat Demir, siz bilirsiniz hocam. Ne bu? Bu tarz?
Bu kısacası
Drill mi der misin mesela buna?
Yani çıtır diril.
Şöyle, Her ne kadar ben yani beni engellese de şey yapsa da ben Çakal'ın drill tarafını beğeniyorum. Açık söyleyeyim. Hatta şu şarkıyı falan bayağı beğeniyordum hatta. Ama bence bu şarkı birazcık olmamış gibi geldi bana.
Abi bu şarkı on numara.
Evet mesela ben burada Çakal'ı beğeniyorum harbiden. Bu bir bir, Bir birazcık şey kalmış bir.
Aynen öyle abi. Paralarla.
Polyana kızlar diyorlar Japon. Hızlılara aykırı sırt al kapon. Beli hep doluyken bir oldu işimiz. Yanımda tehlike ereydi
Mesela bu bu şarkıda birazcık böyle
Arayı kap.
Böyle U K drill yapmaya çalışmış da böyle olmamış gibi mi?
bir, bir değişik bir şey olmuş. Ama dediğim gibi
Biraz değişik bir şey yapmış, evet.
Ee,
yani her ne kadar bizi engellese, bizi şey yapsa da e, biz hakkını da veririz.
Bir değişik olmuş gibi.
Bence bu şarkı yani pek olmamış ama drill tarzı dediğim gibi Çakal'ın belki geri döner, şey yapar.
Kendi tarzı daha iyi gibi.
Yani okey yapsın bence drill. Okey, yani güzel oluyor. O yüzden
hakkını vermiş abi ya gene.
<laughs>
Biraz.
ya Çakal kim ki abi ya arkadaşlar bakın lütfen böyle sosyal medyadaki yorumlar gibi şeyler yapmayın. Yok işte rapte bitirdiler, o öyle oldular. Yok bu drill mi yapıyor, yok şunu yapıyor. Yani valla bunlar artık çok şey duruyor. Bak adamla her ne kadar olay yaşasak şey yapsak bile yani. Valla yapmayın öyle. Şey duruyor yani.
Abi
Ya adam bir yerde iyiyse iyi diyeceksin amına koyayım. Adamı sevmediğin için adamın yani yaptığı bir şeyi yanlış de şey yapmak kötü bir şey yani bence. Ama bu şarkı harbi kötü. Ben beğenmedim kendi açımdan.
Dinleyicisi var, alıcısı var. Bitti. Bu kadar.
Aynen. Yani şu yani şunu artık arkadaşlar lütfen bak rica ediyorum şunu yapmayın.
aynen öyle.
Bak bu harbiden sürekli olarak söylüyoruz ama bence insanlar bir yerde yani anlaması lazım artık. Abi Twitter'da bir şey linçleniyor diye siz de linçlediğiniz zaman sizin fikriniz olmuyor. Kendi fikriniz olsun birilerine karşı. Birilerini sevmiyorsanız veya birilerinin şarkısını sevmiyorsanız en azından bir fikriniz olsun. Lütfen.
Bu arada bu şarkı favorim benim abi.
Bu.
Aynen.
Bakalım. Bu saygı bir. Şam W duymadınız ki amına koyayım, bir durun la.
Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşk var mı? Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşık var mı? Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Sana yazılan değil senin yüzünden silinen şarkılar mı? Hangisi daha zor, silah mı yoksa gözyaşını saklayışlar mı? Ayakta alkışlar mı, ayağa atışlar mı? İki şık da okey, Allah'ım söyle ikisinden başka bir şık var mı? Tetik düşürür kırmızı ışıkta benim jokey. Seni seviyorum ya da işli be, diller farklı farksız. Kaç kere baktım kilitli kapının deliğe. Era yedi kapon kafadan kırık rahatsız. Tıraş Fransız, avi abi Alman. Herkese ormanımızdan selam. Acilen lazım kekem toparlanmam. Gözlerin hala aklımda bebek her an. Kurtulmak unutmaktan daha zor. Ayrılığı bilirsin, yalnızlığı bana sor. Hasmına değil şakağına silah dayamak neden iki kat daha zor? Bana sor, Mutsuzluğu bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı. Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Ah. Gözlerine kandın, yaşın ve salaklığın. Hala sende mi aklın? Bir yalana inandın, sarıp bir tane yaktın. Çıkak ana her ihtimale vardım. Hedefim paradis, yatacaktım hapis. Dostlarım aramadı bile, acı pis. Mutluluğu bulamadım diye bu matiz. Soruyorlar unutamam seni, olasız. Kendine bir valiz yap, seni koluma taktım. Bıraktın çok iz, yanlışı bana yağdın. Özür dilemek hiç, affedemem kızım artık. Dua et evimiz yerine kafamı dağıttım. Boğaza kadar battım, bu hiç şüphesiz. Artık adamın üstüne çiz. Tüm resimlerimizi masaya diz. Eski bir fotoğraftan ibaretiz biz. Gülüm benim, gülümse çiz.
Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı. Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Yani bence ne çok iyi ne çok kötü bence. Ortalama bir şarkı gibi geldi. Bana göre yani. Yani.
Bana mesela bu tarz çok hitap etmiyor.
Ben de çok fazla şey yapmıyorum ya. Böyle hani. Ya arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Ben böyle hüzünlü şarkı çok fazla dinlemeyi sevmiyorum bu arada. Genel anlamda. Çünkü modumu falan düşürüyor benim, anladınız mı? Ama kötü değil bence. Ya bu, bu türü sevmediğim için kötü anlamına gelmiyor. Ortalama bir şarkı bence. Devam edelim.
Aynen öyle.
Ha, şey diyeyim anla şekli diyorsun ya. Bana varmış?
Oo, diş attı bana. <laughs> Koydu.
Mesela nasıl bir şarkı dinliyorsun? Açsana bir tane.
Al işte.
Açalım.
Yurtsever kardeş. <laughs>
Bak burada dinlediğim şarkıların hepsini dinliyorum. Niye? Listeme almışım genel olarak. Bak burada var, bunlar var. Bunları dinliyorumdur. Ah.
Ben Azeri şarkılar dinliyorum artık ya.
Bunlar var. Justin Bieber'da dinliyorum. Azeri şarkılar mı dinliyorsun?
Evet.
Chat bu abi hangi dil okuyordu abi?
Çok güzeller var.
Şu. Bak. Ne bu? Almanca. Ben galiba bak bu ara böyle bak.
G, mach nicht auf V I P, mit Basic Shirt von Celine.
Bu abinin ne?
Pia Teller brennt, die Erkenner kennen. In meinem Kreis kommt nie ein fremder Mensch. Schick kein Kopf.
Almanca.
Bu da mı Almanca?
Evet.
Abi ben galiba buraya kaymışım yavaştan, ben size söyleyeyim. Benim hoşuma, inanılmaz hoşuma gidiyor şu an.
A- Almanca rap, Almanca rap ben de çok seviyorum.
Abi sen oraya bir şey yazsana yukarı. Ay, Ay Aman Remix.
Vallahi ben... <laughs> At direkt linkini at. Vallahi ben oraya kaymışım hacı.
Ya Spotify'a yaz. Ay Aman Remix.
Ne yazayım?
Dur atıyorum ya.
Ya at amına koyayım işte dedim ya. İyi ki Flemençe. Alman Almanca. A Kafi Almanca kursuna mı gitsek?
Kanka ben Almanca öğrenmeyi çok istiyorum.
Bizim kuzenler var orada, kuzenler.
Ku Kusen var mı?
Dinleyelim.
Ana ben Pamısı yiyeceğim.
Ya anne. Ne oluyor lan?
Bir zamanlar o küçük şehre etmek istedim elveda, elveda. Şimdi metropolün ortasında yeni çocuk düştü bin defa, bin defa. Herkeste bir acele bir telaşe, kimse duymaz beni girerim bahse. Etkisinde kendi çığlığını yetmez ikişer kulak, ikisi de sar. Daha önce hiç bu kadar doğmadım ben. Bu betonda çürüyeyim diye doğmadım ben. Toz duman ettik yaştayım ortalığı ben. Bir çıksam bu betonhaneden ben.
Olay büyük.
Bu ne abi?
Bu şehir tutuyor beni çok geçerli bir imtihana. Ben geçemedim söyle var mı bir imkanı?
Oğlum gözüme ne oldu ya?
Artık betondan hallice bir kalbim var. Cam gibi keskinleşir kırdıkça insan. Ben görürken gözlerinde dümeni, senin o süslediğin sözlere mi güveneyim? Beni bu aralar özleme hiç üzerim. Bir düzine yıldır diyorum bir düzeleyim. Düzülerek atlattığım günleri sana anlatacağım gülerek. Sen ondan anlıyorum yoksa dinleyeceksin ne gerek? Bir kere de bir şey ima etme o şeyi de direkt. Olayın hep iyi güne ve iyi niyete tünemek. Bugün hayır dediklerim demekti dün evet. Edindin iyi bir ders rica ederim ne demek. Bir o kadar anlaşılmıyor bazen ne desek. Keşke bir şeyleri henüz geç değilken denesek.
Betonlar kalplere de birer birer ördü duvar. Karşımda aynı dili konuştuğum bir yabancı var. Sevgilim biz demişiz hep doğru koşullara. Aşk öyle aşkı sallayayım ben apartman boşluklarından. Göğü deldik ve bir daha görmedik onu eskisi gibi. Burada gökyüzü değil mor iki yüzler avcumun içi tatlı zehirle hissizleştim. Ve inan hala geç değil, tüm mizacımı değiştim size kavuşmak için. Yırttım perdeleri yaşamadığımı görmek için. Görmedim gün yüzü kendi güneşimi bulmak için. Zaman beklemedi bekle beni açmadığım her telefon ertelendi mutlu günlerimde buluşmak için. Aşk sözlerim yarime anneme kavuşmak için. Boynumda siyah bir kravat babamla buluşmak için. Gökdelenlerle ve parayla barıştım fethetmek için. İçeriden kaleyi bu betondan çıkmak için. Daha önce hiç bu kadar olmadım ben.
Heh.
Bu betonda çürüyemde doğmadım ben. Toz duman hep tek açtım ortalığa. Gece
Yani chat çok iyi değil şarkı ama çok abarttığınız kadar da kötü değil bence yani ya. Chat'te bir anda bir delirdiniz de bir onu anlayamadım. Yani çok abarttınız bence. Yani ben bak açık söyleyeyim. Açıp tekrar tekrar dinlemem. Ama çok abarttınız bazılarınız.
Ben mesela Baneva'nın bu tarzını seven biriyim.
Abi yoruyor değil. Bak artık şarkılar dört dakika olduğu için yoruyor aslında, anladınız mı? Uzun. Evet uzun olmuş şarkı bu arada. Bu arada Baneva'nın tarzını ben de beğeniyorum.
Biraz müzikal gibi yazmış bu arada.
Abi sana attığım şarkıya
Ee, şey gibi değil. Hani normal bir parça gibi değil de müzikal gibi, hani sanki sahneye yazılmış bir şey gibi, şarkı gibi duruyor.
Anladım. Ben mesela Baneva'nın şu şarkısını bak çok beğeniyorum.
iki binlerde bir yaza gidin dağların anca böyle kolay ve sık satabilir.
Burada. Böyle şeylerin falan değişik falan. Ne attın Ahmet sen? Hadi bakalım. Culture Live.
Sokaklar pistir, sokak acımaz.
Sokaklar acımaz.
Tuzunu basabiliyor bile acına.
Yaşamak denen şey inadına, hiç kimse varamıyor muradına.
Kaderimi taktım bu kez koluma, nispet yapıyorum tüm anılara.
Bu güzel ya. Vallahi bu güzel.
Bak nasip olmasın ki yarına, kanmış gibi yaptım aşk oyununa.
Şimdi deme bana, kaybettiğini gelip de söyleme bana.
Önce bana sonra ayıp bütün anılara, yazdım adını yüzüme kapattığın kapılara.
Yazdım seni kalbime,
Kalbime nafile
Silemezsin nafile,
benim aşkım yaramaz.
kendine şans dile. Yazdım adını kalbime,
me.
Silemezsin nafile.
benim aşkım yaramaz.
Kendine şans dile.
Herkesi sen sandım sandığım kadarlar.
Nasıl bu aşk senin için ihtiyarlar?
Şimdi anlamsız geliyor bu diyarlar.
Burada dar değil fazlaca boş sokaklar.
Neden?
Neden bunlar bana seven?
Kaybeder mi her seferden?
Her şey tamam yarım bir sen gelsen.
İçiyorum şarap içer gibi seni.
İzliyorum film izler gibi seni.
Giyip gel kırmızı elbiseni.
Çok özledim lan vicdansız seni. Yazdım seni kalbime.
Silemezsin nafile.
Bu şarkı akım olur.
Benim aşkım yaramaz.
Kendine şans dile. Yazdım adını kalbime.
Silemezsin nafile.
Bir iki hafta görün hocam.
Benim aşkım yaramaz.
Oldu mu? Ne ara oldu ama?
Kendine şans dile.
Ne ara oldu ya? Silemem seni nafile. Dinledik bunu. Keskin varmış. Son Kontki kaldı. Kontki. Kafiye güldü zannettim lan. Hadi bakalım. Bir güzele benziyor.
Hedef, hedef bütün düşmanlar hedef bizde büyük deseler hedef oldu bütün dostlarım kafes. Hedef, hedef bütün sahteler hedef bizde suçlu meseler hedef çünkü şerefle ölmek hedef.
Aman.
Hedef, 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 hedef bütün düşman
Abi sen yine nereden çıktın? Kafayı yiyeceğim ya. Of.
Sen nasıl fark ettin bir anda?
Abi anlıyorum artık, anlıyorum artık. Her yerde görüyorum yine.
hedef, hedef bütün düşmanlar hedef bizde büyük deseler hedef oldu bütün dostlarım kafes çünkü onurla ölmek hedef. Polisleri atlattım. İki şarjör patlattım, cep cep gemileri yaktırdım, bebeğim sevdim ama aldattım, ne yapayım param azdı katlattım, sokaklarda aklattım, İnan kırk takla attım, bir tek sirenlerden saklandım. Wow. Haram para manita hassas hassas,
Oğlum bu konserde var ya, inanılmaz olur bu.
benimleykense kasmaz, tarar tarar kafadan yormaz, elmastan bu kalbim kırılmaz, aslan kafeslerdeyken olmaz, göller damla yarrakta dolmaz, şahin sineklerle oynaşmaz, kardeş avcıya avı yormaz, Berliner mahallede dandan kes odayı anlıyor, Lan sos sokaklar bizim hedef, kolpa yemişsiniz lan yandan, bilmeden soktum basket, evlen cezayla kaldım hasret, bize büyük deseden bahset, taktım sekiz köşeli kasket. Hedef, hedef bütün düşmanlar hedef bizde büyük deseler hedef oldu bütün dostlarım kafes. Hedef, Hedef. Bütün sahteler hedef bizde, suçlu deseler hedef. Çünkü şerefle ölmek hedef. Hedef, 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 hedef. Bütün düşmanlar hedef bizde, büyük deseler hedef oldu bütün dostların kahpe, çünkü onurla ölmek hedef. Hedef, hedef bizde, büyük deseler hedef oldu bütün dostların kahpe, çünkü onurla
Sercan'ı mı gördüm ben?
ölmek hedef.
Yok tamam.
Sercan değil miydi o?
Yok yok değil.
Kapşonlu takmaz ya.
Hedef. Beğendim. Vallahi beğendim.
Mekanda var ya, inanılmaz kafa uçurur.
Evet oğlum, manyak gaza getiriyor lan. Hedef. Hedef. Ben bunu Şemuz'la giderken G T A R P'de açayım beyler. <laughs>
Ne var la?
Ne var la ha?
Se.
Konka.
Rocky Gang'ı biliyorsun ha.
Blizzard.
Bize gel dedik geliyorsun ha.
İzmir.
Anlat Seyba.
Yeah.
Benim her günüm bir sen. Bile işi. Hala yaptığımızdan örnek almam bir onurdur, tamam mı?
Alright.
Utanmadan çık kabuğundan. Osursam senden yirmi tane çıkar. Benim her günüm bir sene. Taşlanıyorum şeytan şaşkını. Yıllanıyorum viski gibi sek. Demek istediğin kalite. Demek istediğin kalite. Çek torbadan rastgele. İstiyorum madem hergele. Edelim kattas gel son bir kere.
Dansın adı biz, katledildi pis. Kaç oldu pes ettin, yak sigaranı iç. Zevkten dört köşe olmuş nasıl da pili. Bana ne çok içtiyse kapalı bilinç.
Yaka paça iyi, çöker dizine basit. Şakacıysa güldürsün bizi de güldür lan hadi. Kime buna nick, sanki olmadı
Bu şarkı nasıl dört dakika lan?
komik. Trendsetter team, bildin gerçek şokerin.
Showtime olmuş Red Key Trendsetter. Ondan geriye say dokuz sekiz yedi nerede? Maskeler çekili V four Vendetta. Sırtta çanta ben Alpi, kafada bandana.
Full cap new era downtown L A hava sahilden dön asfalta palmiyelerin altta gang gang hep atakta east side sokak sapma gördüm seni lafta çeneni yerden bir topla.
Khontkar iyi ya.
Dirty money, dirty Prada. Desteler içinde kaybolup durur koca çanta. Yüzüm beyaz, ruhum kara. Altınlarım parlar ışıldak simsin de bana.
Nerede hani? Yok hiç yakan. Saçan götünü belli ki elinde tek kalan her şey renkli.
Rum kara. Cepler dolu para bildin evlat Jetson de bana.
Girdik mahalleye cumartesi ya işlektir. Çökmüyorsa diz önümde demek ki dişlektir. Rap benim sanat sanat için siktir. Bekleme pro bono Batman I respect it.
Girdik mahalle her türlü sekmez.
Yeah!
Yalar her yeri de taşakta yok pekmez. Kimseyi takmam siktir lan bu gösterim bilseydi. Rolü benim kolkar sanki Batman. Benim her günüm bir
Bu arada bak iki bin yirmi altıda bizim şey e, olayımız olması lazım Kadir Fırat. Acil şarkılarımız bu, bu sene iki tane Katliam iki çıkarmamız lazım.
Oy.
Kesinlikle bak.
İki, iki tane katliam.
Aynen. Onların konserlerini yapacağız sonra.
Oo, seri üretim.
Sonra herkes kendi şarkılarını da okuyacak. Mesela senin oğlu var zaten. İşte diğerlerinde falan da olur belki. Bu sene öyle abi. Ebo'yu da şarkıcı yapacağım ben bu sene.
Bu sene müzik senesi mi?
Ha bu sene Ebo'yla Ebo'yla bu sene Ebo'yla senin şarkıcı yapacağız.
Eray turneye çıkacak mısın peki?
Sanıyorum şeytan şaşkını. Yıllanıyorum viski gibi sen.
Beni de yapar.
Eray turne Eray.
Ahmet dur amına koyayım ya. Turneye çıkacağız abi. Ahmet de gelecek.
Nereyi mesela vereceksin şehir olarak?
Demek istediğin kalite.
Ya ne bileyim amına.
Demek istediğin kalite.
<laughs>
Çek torbadan rastgele. İstiyorum madem mergele. Edelim kattas son bir kere.
Bu böyle devam mı ediyor? Oğlum çok müzik deyince başım ağrıyor benim ya. Çok şarkı Abi çok şarkı çıkarmayın ya aynı gün.
Ama bir de hepsi farklı tarz ya.
Dinliyoruz, yapacak bir şey yok. Bir tane video var. Bu ne? Dur bakacağım buna da.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız.
Gecenin. Oo.
Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Ne iş hayrola? Kalem kağıdım bir de karyola. Tabi tuzunuz kuru, Haziran'ım niye kar boran? Mahallem ayıp oldu, birden ortadan kaybolduk. Bir şey dedim hatırlar mısın, güneşi sevdik ama aydı o. Dönemedim hala evime, yine düştük el alem diline.
Abo.
Gemiyi terk eden olur, herkes gitsin sen kal yerinde. Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız.
Gecenin. Ha ha.
Ha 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 ha.
Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.
Ne güzel büyüyorduk deme dediler, gerekiyor bütün acılara katlanman. Eşit değildi şartlar, artık beni sen gibiler anlar. Garip bakıyor insanlar, uzaktı vuslat yakındır hicran. Dönüp arkama bakmam artık, yalan sözlerine kanmam. Buluşuruz belki günün birinde. Gözlerim sokaklarda seni arıyor. Kalmışım tek başıma bir an bir evde. Dön artık dön eve, içim acıyor.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız.
Gecenin
Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.
gemiyi terk eden olur, herkes gitsin sen kal yerinde. Ya.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir
Bir yerlerde ah ha ha. Böyle gidiyor galiba.
Yayın özele baksana.
Radyo F M, ilaç gibi radyo.
Transformers Türkiye falan.